Merhaba dostlar. Yeni bir Infinity Kingdom videosuyla karşınızdayım. Saat sabahın 5'i. Oyuna bir baktım. MV Birliği yeşil takımlardan. Yine CG kadar olmasa da güçlü birlik, hemen sıralamalardan göstereyim. CG'nin hemen altında görüyorsunuz. 3. sırada genel sıralamada. CG Birliği Türk Birliği'nin üyelerine saldırdı. Hala TP oluyorlar. Buradaki bütün oyuncuları yakıp göndermişler. Bu sefer PA'nın bir parmağı yok. PA oyuncularıyla Türk oyuncuları anlaşmışlardı bu şehri devretme konusunda. Ama NV Birliği bu bölgeye teleport olup bütün Türk üyelerini yaktılar. PA'ya şu an dokunmuyorlar ama muhtemelen onları da buradan gitmeye zorlayacaklardır. Bunun yanı sıra Türk Birliği'nin kuşatmış olduğu başka bir yer var burası. Buraya da NV oyuncuları saldırmış. Ben başta Zeus'u görünce şu anda sunucu birincisi. O mu yaptı acaba dedim, ortaya gelmiş ve bütün Türk üyeleri yanıyordu. Mesaj attım. Yanlış anladım, ben NV üyelerine karşı Türkleri korumaya buraya geldim dedi. Hemen mesajlardan da şöyle kısaca göstereyim. Neden saldırdın dedim. Yanlış anlaşılma dedi. NV'ler saldırdı, ben yardıma geldim diyor. Yine Türk oyuncularının başı derde girdi açıkçası. Yani burası zaten ele geçirilmemiş bir şehirdi. Türkler almayı da planlamıyordu. PA'ya bırakmayı düşünüyorlardı. Yani PA ile tatlıya bağladılar aralarını. Ama NV birden buraya saldırı yaptı burada kalan üyelere. Ben de buradaydım. Şansa köyümü taşımıştım. Burada köyümü bıraksaydım eminim benim köyüm de şu an <laughs> yanıyor olurdu. Ben de Sol Birliği'ne katılmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sunucumuzun birinci klanı. Yeni bir savaş başlayacak gibi. Arkadaşlar bu arada şehir görünümüne bakar mısınız arkadaşın? Dokununca da efekt veriyor.
Sunucuda bu aralar pek savaş olmadığı için video atmıyordum. Bu olayı görünce hemen sizlere bildireyim istedim. Kalıntı savaşları başladığı zaman zaten kayıt alacağım sunucuda kim kalıntı savaşlarında önde, dünyanın kalbini hangi birlik ele geçirecek, bunların hepsini kaydedeceğim. Rehber olarak da çoğu şeyi anlattım arkadaşlar. Yorumlarda merak ettiğiniz konular varsa bana bildirin. Hangi konuda video çekmemi istiyorsanız o konuda video çekmeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.